Milli egemenlik temelinde yükselen bir anlayışın bugünkü yansımasıdır. Savunma sanayi Türkiye'nin yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda tarihsel bir yürüyüşüdür. Bu yürüyüşte Kurtuluş Savaşı yıllarındaki direniş ruhuyla bugünün yüksek teknoloji atılımları arasında doğrudan bir bağ vardır. Köklerden ufuklara başlığı bu bağın kurumsal karşılığıdır. Bugün artık savunma sanayi yalnızca askeri bir alan değil, ekonomik büyümenin, diplomatik etkinliğin ve stratejik gücün temel bir bileşeni haline gelmiştir. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yerli ve milli üretim yetkinliği, stratejik üstünlük, teknoloji temelli caydırıcılık ve küresel ölçekte rekabet edebilme kabiliyeti savunma sanayinin ana yapısını oluşturmaktadır. Kıymetli katılımcılar, bir ülkenin stratejik bağımsızlığı, sınır güvenliği kadar teknolojik egemenliği de doğrudan ilişkilidir. Bugün geldiğimiz noktada Türk savunma sanayi, geçmişte sadece ithal edilen sistemlerin kullanıcılarından artık kendi özgün sistemlerini tasarlayan, üreten ve ihraç eden bir aktöre dönüşmüştür. Bu dönüşüm teknik bir sıçramanın ötesinde zihinsel bir devrimdir. Bugün üç bin beş yüzden fazla firması ve yüz bine yaklaşan çalışanı ile bin üç yüz seksenin üzerinde savunma sanayi projesi yürütmekte ve proje, bu projeleri yerli tasarım, mühendislik ve üretim altyapısıyla şekillendirmekteyiz. Cumhurbaşkanlığımız öncülüğünde başlatılan milli teknoloji hamlesi doğrultusunda geliştirilen yerli sistemler sadece Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp müttefik ülkelerinde tercih edilen çözümler haline gelmiştir. İnsansız sistemlerden elektronik harp çözümlerine, siber güvenlikten uydu teknolojilerine kadar geniş bir alanda dünya ile rekabet edebilen ürünler geliştirebilmekteyiz. Bütün bu tablo Türkiye'nin tüketen değil, teknoloji üreten ve yönlendiren bir ülke olduğunu göstermektedir. Elbette ki bu seviye bir günde gelinmedi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde atılan kararlı adımlar, sistematik politikalarla, nitelikli insan kaynağıyla ve ekosistem odaklı bir kalkınma anlayışıyla birleştiğinde bugün örnek gösterilen başarılar doğdu.
Bugün savunma sanayimizde ulaştığımız yüzde seksen üçlük yerlilik oranı bu anlayışın hayata geçirilmiş halidir. Artık yalnızca teknoloji kullanan değil, teknoloji tanımı yapan bir ekosisteme sahibiz. Hamdolsun. Bu başarıya ileri mühendislikten yapay zekaya, elektronik harp sistemlerinden uzay teknolojilerine kadar geniş bir alanda milli çözümler üreterek ulaştık. Geliştirdiğimiz kabiliyetler sadece ana entegratör firmalarımızda değil, KOBİ'lerden üniversitelere, araştırma merkezlerinden teknoparklara kadar uzanan tüm bir ekosistemin ortak emeğiyle şekillenmiştir. Değerli misafirler, bugün artık üretimin ötesinde rekabetin seviyesini konuşuyoruz. Üretiyor muyuz? Değil, dünya ile nasıl rekabet edebiliyoruz sorusunu ön plana alıyoruz. Çünkü savunma sanayinde rekabet yalnızca ürünün teknik özellikleriyle değil, tedarik zincirinin etkinliği, sahadaki başarısının sürekliliği ve stratejik esneklikle ölçülüyor. iki bin yirmi dört yılında savunma ve havacılık sanayi ihracatımız NATO ve hizmet ihracatları dahil olmak üzere yüzde yirmi dokuzluk bir artışla yedi nokta bir milyar dolara ulaşarak yeni bir rekora imza attı. Bu rakam iki bin yirmi dört hedefimiz olan altı buçuk milyar doların yüzde on birinde gerçekleşmişti. Uluslararası işbirliği faaliyetlerimiz ve temaslarımız sayesinde şirketlerimiz belli bir bölgeye değil, dünyanın neredeyse tamamına ihracat yapabilir hale geldi. Sadece geçtiğimiz yıl yüz seksen farklı ülkeye ihracat gerçekleştirdik. Savunma ve havacılık sanayimizin Temmuz ayı ihracatı iki bin yirmi dört yılına oranla yüzde yüz yirmi sekiz nokta dört artışla dokuz yüz seksen dokuz nokta altı milyon dolar olarak gerçekleşti. Ocak-Temmuz döneminde toplam ihracatımız ise yüzde beş nokta dört artışla dört nokta dört, dört nokta iki milyar dolara ulaştı. Bize sorulduğunda Türkiye neyi başardı diye sorulduğunda cevabımız çok net. Türkiye aklını stratejiye, stratejisini teknolojiye, teknolojisini ise ürüne dönüştürmeyi başardı. Bugün burada Köklerden Ufuklara başlığı altında gerçekleştireceğimiz bu panelde hem kurumsal hafızamızın hem de gelecek vizyonumuzun bir parçası olduğunu göreceksiniz. Panel boyunca ele alınacak tarihsel perspektif, teknolojik atılım ve iletişim stratejileri bu anlam üretme sürecinin temel katmanları olacaktır. Kıymetli misafirler, Savunma sanayi Türkiye'nin bağımsızlık manifestosudur. Bu sektöre yapılan her yatırım bu ülkenin geleceğine yazılmış bir stratejik mektuptur. Ve bugün burada toplanmamız bu mektubun yeni satırlarını hep birlikte yazma kararlılığının göstergesidir. Düzenlenen bu panel bu bütüncül vizyonun bir temsilidir. Bu çerçevede yapılacak her tartışma, her öneri ve her katkı sadece bugünü değil, yarının stratejik üstünlüğünü de şekillendirecektir. Biz bu sürecin bir parçası olan her parda, her paydaşı Türkiye'nin savunma, güvenlik ve teknoloji geleceğinin doğal mimarları olarak görmekteyiz. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak uzmanlık geliştirmiş, derinlemesine gelişmiş teknolojiyi geliştiren, dünya trend ve eğilimlerini takip ederek buna göre pozisyon alabilen, işletmelerimizin yanlarında olmaya ve Türk firmalarının küresel çapta iş yapmalarına vesile olacak araçları geliştirmeye ve genişletmeye ve geliştirmeye her zaman hazır olduğumuzu ifade etmek isterim. Sözlerime burada son verirken bu kıymetli organizasyonu gerçekleştiren ve bizleri ağırlayan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımıza, İletişim Başkanlığımızın kıymetli personeline, katılımcı moderatör ve panelistlere, katkı sunan tüm kurum ve katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Panelin savunma sanayimizin fikir altyapısını daha da güçlendirmesini temenni ediyorum. Savunma sanayimizin köklerden alan ve ufuklara taşıyan bu yürüyüşte yerli üretim gücümüz, milli teknoloji irademiz ve stratejik işbirliklerimizle Türkiye yüzyılını savunma sanayine inşa etmekte kararlı olduğumuzu bir kez daha ifade ederek hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün. Efendim sağ olunuz, var olunuz. Ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkürler. Onurlandırdınız.